Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz UGC alacağız. UGC dediğim eşya. Şimdi ben aldım. Bunların farklı renkleri de var. Oyunu hemen söylüyorum. Giriyoruz Roblox'a. Sonra Roblox'tan gidiyoruz buraya, Games yazıyoruz. Sonra burada oyunlar yazıyor. Buna tıklıyoruz. Sonra bu oyuna giriyoruz. Bayağı bir ücretsiz UGC var ama hiç onlar bayağı bir şey yapılıyor. Ben onları daha çözemedim ama şu an ilk böyle bir ekran karşılıyor. Sonra geliyor. Benim arkamda şu an böyle bir şey var. Bak bu çocuk da almış. Şimdi şöyle buradan quest'e mi basıyorum. Evet, dur şöyle. Mesela istediğiniz şeye basıyorsunuz. Burada sarı var, orada kırmızı var. Ben geldim kırmızıya bastım. Geliyorsunuz buradan. Ya da oyunun başında mı ne alıyorsunuz? Buradan ya buradan alacağınız, buradan alınıyor ya da oyunun başında mı ne alınıyor? Yani oradan. Bunun farklı renkleri de var. Mesela sarı var burada. Sarı. Burada beyaz. Ay beyaz diyorum. Kırmızı. Burada sarı yine. Burada sonra morumsu bir renk. Burada mavi. Bak böyle istekler falan çıkıyor. Burada mavi var. Bunlar böyle karışık bir yerler. İsterseniz gezelim sizle. Ben hiç gezmedim. Direkt bunu aldım. Ay dur dur dur, düştüm. Şöyle bir fotoğraf istiyorum. Buradan istediğiniz gibi ekran görüntüsü yapabiliyorsunuz. Ekran görüntüsü. Mesela böyle yapabiliyorsunuz. Kaydet. Görüntüleme. Sonra şöyle oldu mu? Bakın havada yaptım. Hadi be. Arkadaşlar çok bağıramıyorum çünkü şimdi anneannemlerdeyim, ondan herkes uyuyor. Daha yeni kalktı anneanneme geldi ondan. Bunlar böyle karışık yerler. Burada karışık yerler var. Burada üst katlara falan çıkabiliyorum. Bak mesela burada bunları veriyor.
Böyle şeyler yapıyorlar. Videomuz bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum. Tam anlatamadım, emin değilim. İkincisi gelebilir böyle videoların. Amacımız bir like. Neden bir like? Çünkü hiç kimse izlemiyor. Neyse. Şimdi kapatıyorum. Bay bay.